Üçüncü tema, Dinleme Metni. Süngülerin parıltısında gelincikler açar. Samsun, Havza, Amasya. Mustafa Kemal'le el ele yaşlısı, genci. İlk kez duyulur bir ulusun direnci. Doğrulur uluslarıyla Asya. Erzurum yaylasında omuz omuza, bayrak çekilmek üzeredir sonsuza. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Sivas Kongresi ilk adım. Açılır kapıları özgürlüğe giden yolların. Yepyeni bir ulus, ardında Mustafa Kemal'in ve karşısındadır tutsaklığın. Dipdiri, korkusuz. Yepyeni bir ulus, şimdi özgürlük savaşındadır. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir, aylardan Ocak. Mustafa Kemal ulusun başındadır. Birinci İnönü, ilk yumruk, ilk zafer. Ulusun kötü talihi döner. Sonra sıralanır zaferler. İkinci İnönü, Sakarya, Dumlupınar. Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Kükrer Mehmetlerin şahlanan ordusu. Daha da yücelir Mustafa Kemal'in başı. Çılgın gibidir akan dere, koşan su. Vurur olanca gücüyle son yumruğu. Zaferle biter. Başkomutanlık meydan savaşı. Doldurur gelincikler dağları, tepeleri. Duyulur Mustafa Kemal'in gürleşen sesi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Durur mu Mehmet, Hasan, Ali? Dindirirler gözyaşını yanan köylerin. Girerler İzmir'e. Alırlar her karış toprağını Anadolu'nun. Gerisin geri. A. Adnan Çakmakçıoğlu.